Deutsche Welle. Bilim Teknik.
Programımıza hoş geldiniz. Mikrofonda Nihat Halıcı. Bu hafta oyun konusunu ele alıyoruz. Kore'deki gelişmelere göz attıktan sonra oyun denince akla gelen fuarlardan Leipzig Games Convention'ın bilançosuna göz atacağız. Birçok teknolojik yenilik önce Uzak Doğu'da hızla yayılıyor. Kore'de bilgisayar oyunlarının artık elektronik spor olarak anılması bunun somut bir örneği.
Kore'nin başkenti Seul'de elektronik spor stadyumundayız. Spor kıyafetlerine bürünmüş gençler birkaç dakika sonra başlayacak sanal karşılaşma öncesi hararetle klavyelerini tuşluyorlar. Binlerce taraftar tarafından canlı olarak izlenen, özel televizyon kanallarından naklen yayınlanan karşılaşmanın adı StarCraft. bin dokuz yüz doksan sekiz yılında piyasaya çıkan StarCraft, gerçek zamanlı strateji oyunları kategorisinde önemli bir yere sahip. Geniş bant teknolojisinin yaygın şekilde uygulamaya girmesi, Güney Kore'yi doksanlı yılların ilk yarısından itibaren elektronik spor alanında öncü ülke yaptı. Koreli elektronik sporcular kamuoyunda büyük ilgi görüyor. yirmi yaşındaki Ma Chayun bunlardan biri. Soluk yüzü, küpeli kulağı ve boynuna geçirdiği basit zincirle ilk bakışta sıradan bir genç izlenimi veriyor. Ancak Ma'nın günlük hayatı yaşıtlarından çok daha farklı geçiyor.
나이로 따지면은 제가 학교를 다니고 있을 그럴 나이인데 어, 이렇게 맨날 연습을 많이 하니까 힘든 점이 있긴 있지만 뭐 그건 어느 분야나 마찬가지라고 생각하고요.
Aslında yüksek öğrenim çağındayım ancak ders çalışacağıma bütün gün bilgisayarda alıştırma yapıyorum.
자기가 이루고 싶은 것이 있다면 그 부분에 대해서는 충분히 많이 하니까 힘든 점이 있긴 있지만 뭐 그건 어느 분야나 마찬가지라고 생각하고요.
Açıkçası çok yoruluyorum ama bir takım yerlere gelebilmek için çaba harcamamız gerekiyor.
자기가 이루고 싶은 것이 있다면 그 부분에 대해서는 충분히 예, 일, 열심히 해야 되기 때문에 그 어느 스포츠나 마찬가지라고 생각합니다.
Bu kural her spor için geçerli.
Ma Chayun, profesyonel elektronik sporcu. Kore gıda ve eğlence sektörünün önemli holdinglerinden G S takımının bir üyesi olan Ma, disiplinin bu spor dalında hayati önem taşıdığını kaydediyor.
어, 저희 팀 정해진 연습 시간은 여덟 시간인데 어, 이렇게 시합 전날 같은 경우는 되게 밤 늦게까지 하고 좀 컨디션에 맞춰서 알아서 일어나는 생활을 하기 때문에 어, 뭐 많이 할 때는 열 시간, 열 시간은 여덟 시간인데 어, 이렇게 시합 전날 같은 경우는 되게 밤 늦게까지 하고 자기 컨디션에 맞춰서 알아서 일어나는 생활을 하기 때문에 어, 뭐 많이 할 때는 열 시간 뭐 이렇게 정말 많이 할 때도 있고요.
Genellikle günlük çalışma süremiz ortalama sekiz saati buluyor. Ancak önemli karşılaşmalar öncesinde bu süreyi aşıyor, gece yarılarına kadar alıştırmalar yapıyoruz. Artık kondisyon durumumuza göre ertesi günkü programın ne zaman başlayacağına karar veriliyor.
Profesyonel elektronik sporcu Ma Chayun sürekli takım tesislerinde kalıyor. Profesyonellerin kazancı zaman zaman milyonlarca dolara ulaşmasına rağmen sporcuların genellikle kendilerine ait bir odası bulunmuyor. Diğer takım arkadaşları ve antrenörüyle birlikte aynı odalar paylaşılıyor. Tesislere kız arkadaşların davet edilmesi de yasak. G S takımının teknik direktörü Sean O, profesyonel elektronik sporcuların uzaktan cazip görünen hayatının hiç de kolay olmadığını belirtiyor.
As you can see, when they lost, you know, the head coach gonna scream a lot. <laughs> Oh, they get lots of stress. Man, they always have to win. Some of, one of our players
Kaybettiklerinde antrenörden sıkı bir azar işitiyorlar.
like he lost hair.
Kendilerinden sürekli kazanmaları isteniyor. İnanılmaz stres altındalar.
They always
Takım üyelerimizden Hyung Dae'in saçları olduğu gibi döküldü.
one of our players like he lost a lot of hair.
Belki öyle yansıyordur ama işin aslı hiç de uzaktan göründüğü gibi değil.
Well, some people can say, wow, they have fantastic job, but well, in my case, I don't know.
Dünyanın önde gelen oyun fuarlarından Leipzig Games Convention bu yılda yeni ürünlerin ortaya çıktığı, sektörü belirleyen trendlerin netleştiği bir alan oldu. Fuarın bilançosuna göz atıyoruz şimdi.
Leipzig Bilgisayar Oyunları Fuarı'nda bu yıl otuz bir farklı ülkeden beş yüzden fazla firma ürünlerini sergiledi. Bu firmalar arasında Türkiye'den Momentum Anonim Şirketi de yer aldı. Ziyaretçi sayısı ise toplam yüz seksen beş bin kişiye ulaştı. Bilgisayar oyunları sektörünün iki bin yedi bilançosu da umut veriyor. İlk yarı yıl beş yüz elli milyon euro olan cironun bu yılın sonunda bir milyar euroyu aşması bekleniyor. Alman Enteraktif Eğlence Yazılımcıları Derneği Başkanı Olaf Wolters, sektörün aralıksız büyüdüğünü kaydediyor.
Video oyunlarında uzun yıllardır düşüş beklentisi hakim. Microsoft'un ardından Sony'nin de piyasaya yetenekli bir video oyunu konsolu sürmesi pastanın artık küçüleceği beklentisini artırdı. Ancak Nintendo Almanya'nın başkanı Bernd Fakeş, henüz video oyuncusu olmayanlara yönelik yeni ürünler geliştirildiğini, bu trendin Japonya'da başarılı olduğunu belirtiyor. Firmalar aile eğlencesi konsepti çerçevesinde oyunlara yöneldiler. Kadınlar oyun üreticisi firmaların önemli hedef kitleleri arasına katıldı. Alman Tüketim Araştırmaları Derneği'nin verilerine göre kadın oyuncuların oranı son iki yıl içinde beş puanlık artışla yüzde yirmi ikiden yüzde yirmi yediye çıktı. Bu artışta en büyük rolü Nintendo'nun taşınabilir oyun konsolları oynuyor. Mobildeki artışa kıyasla bilgisayar oyunlarında kadınlar yüzde yirmi beş, televizyon konsollarında ise yüzde on sekizde kalıyor. Sony PlayStation tarafından üretilen SingStar, kadın oyuncuların ilgi gösterdikleri ürünlerin başında geliyor. SingStar, karaoke oyununun gelişmiş bir çeşidi. Oyunun esası konsolla birlikte gelen mikrofonları kullanarak popüler pop ve rock şarkıları söylemeye dayanıyor. Sözler ekranınızın altında akıyor. Şarkının temposunu tutturma, vurguyu yerinde yapabilme gibi birçok ölçüt değerlendiriliyor. SingStar'ın Yeni Yıldız programına bir jüri de dahil. SingStar'da dilerseniz kariyer modu seçip kariyer yapmaya girişebilirsiniz. Siz ne kadar başarılı olursanız oyunun zorluk derecesi de o kadar artıyor. SingStar'ın size sunduğu mekanlarda başarı derecenize göre değişiyor. Başlangıçta küçük barlarda şarkı söylüyor, başarı ve ün katsayınız arttıkça daha büyük mekanlara ve televizyon yayınlarına çağrılıyorsunuz. SingStar'ın kariyer modunda dünya turnesi ve çılgın hayranlar da yer alıyor. Kadınların büyük ilgisini toplayan bir başka oyun ise Wii Fit. Oyun daha önce aynı seride Sports ve Remote ile evlere golf vuruşlarıyla tenis servislerini taşıyan Nintendo tarafından geliştirildi. Wii Fit'te önce oyuncunun vücudundaki yağ ve kas oranı ölçülüyor, ardından kişiye özgü egzersiz programları oluşturuluyor. Wii Fit, oyun kumandası anlayışında da devrim diyebileceğimiz daha önce görülmemiş bir uygulamayla geliyor. Kullanıcılar Wii Fitness setine dahil Wii Balance Board üzerinde durduklarında vücutlarının her ayrı noktası denge merkezinin yer değiştirmesine bağlı olarak oyunun gelişimini belirliyor. Wii Fit kırk çeşitten fazla antrenman imkanı sunuyor. Yoga duruşları ve denge oyunlarının yanı sıra kalp ritmini düzenleyen onar dakikalık aerobik egzersizleri ve kas terbiyesi de programa dahil.
Deutsche Welle stüdyolarında hazırlanan Bilim Teknik programı burada sona eriyor.